Yok abi, benim nefes almam lazım bir dakika.
Müdürü sol tıka bassana. Sol tıka bassana, şey nerede? Ha burada değil mi? Ege'nin canı kalmıyor. Ege'nin canı kalmıyor.
Ben bir de sonra yerdeyken sıkıyorum. <laughs> Mükemmel video. <laughs> Mükemmel video.
Kerem bir sol tıka bassana.
Gülüşe bak.
Ne yapıyorsun?
Bomba spamlıyorum.
Ölüyorsun.
Lan ne oluyor?
Salak öldük ya.
Ölüyorsun.
Öldük.
Ege'nin içine düşüyor bomba.
Yeni geldim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? A F K'ydım.
Evet. Yeni bir